Sizin şu an kaç altınınız var? Tahmin edeyim on binin altında değil mi? Bu videoya tıkladığınıza göre en kısa sürede en çok altını nasıl kasacağınızı merak ediyorsunuz. O halde hemen başlayalım. İlk olarak size sormam gereken bir soru var. Siz altınlarınızı nelere harcıyorsunuz? Aksesuarlara, yıldız güçlerine, hiper şarjlara veya kostümlere harcıyorsanız büyük ihtimalle yanlış yapıyorsunuz. Eğer tüm karakterleriniz max değilse altınızı yalnızca karakter yükseltmek için kullanmanızı öneriyorum. Başta en çok oynadığınız veya meta olan karakterleri yükseltmeye odaklanın. Ardından yavaş yavaş diğer karakterlerinizi yükseltin. Aksesuar, yıldız güçleri ve hiper şarjlara videonun devamında yeniden değineceğim. Bunu anladığımıza göre karakterlerimizi hemen yükseltmek için hızlı altın nasıl kasacağız? Bunun birden çok yolu var. Ben size en basit yoldan başlayıp çok az bilinen yollara kadar tüm yolları anlatacağım ve en sonda da size en çok altını kazandıracak yolu detaylıca açıklayacağım. İlk yol kupa yolundan altın toplamak. Bu yol özellikle düşük kupaysanız size çok fazla altın kazandırabiliyor ama kupanız yükseldikçe aldığınız altın sayısı da azalıyor. Sizlere önerim kupa yolundan aldığınız altınları uzun süre oynayacağınız karakterlere harcamanız. Bu sayede yüksek kupalara kadar size o yükselttiğiniz karakterler eşlik edecek. Bunun yanı sıra Brawl Pass'ten de büyük miktarda altın kazanabiliyorsunuz. Eğer Brawl Pass'i satın almıyorsanız bu yolla her sezon tamı tamına sekiz bin ücretsiz altın kazanabiliyorsunuz. Ama Brawl Pass'i satın alırsanız ekstradan sekiz bin altın daha, Brawl Pass Plus'ı alırsanız onun da üstüne üç bin altın kazanabilirsiniz. Yani bir sezonda eğer Brawl Pass Plus alırsanız toplamda on dokuz bin altın kazanabiliyorsunuz. Ancak her sezon Brawl Pass'i fulllediğinizden emin olun ki tüm altınları toplayabilirsiniz. Bir diğer yol ise star hediyeleri. Bu yolu sakın küçümsemeyin. Kazandığınız altınların büyük çoğunluğunu star hediyelerinden geldiğine eminim. Bu yol ile maksimum sayıda altın kasmak isterseniz açabildiğiniz kadar star hediyesi açmalısınız. Bunun için en basit olarak her gün sekiz zafer alarak üç star hediyesi, sezon sonları kasabileceğiniz kadar X P kasıp bonus ödüllerden star hediyesi biriktirebilirsiniz. Star hediyeleri üzerine videonun devamında yeniden değineceğim. Ancak daha da iyi bir yol var. O da günlük ödüller veya ara sıra gelen giriş ödülleri. Günlük ödüllerinizi her gün markete girerek topladığınızdan emin olun. Miktarın az gözüktüğüne aldanmayın çünkü siz topladıkça birike birike göl oluyor ve ayda bir kere marketinize bingo geliyor. Eğer şanslıysanız ve bingonuzdan yüksek miktarda altın gelirse bu da altın kasmak için çok iyi bir yöntem. Giriş ödülleri ise çoğunlukla oyuna uzun süre girmeyen hesaplara geliyor. Giriş ödüllerinde altın, güç puanı, bedava karakter gibi ödüller de var. Hepinizin bildiği yöntemleri saydık. Şimdi bazılarınızın bilmediği gelişmiş yöntemlere geçiyoruz. Oyuna ara sıra altın kasma etkinliğinin geldiğini biliyor muydunuz? Adı Altın Yağmuru. Bu etkinlikte her savaş kazandığınız X P kadar size altın veriyor. Bu etkinlik gelecekte tekrardan başlayacağı duyurulursa etkinlik başlamadan önce kasabildiğiniz kadar X P katlayıcı kasmanızı öneriyorum. Bu sayede savaşlarda daha fazla X P kazanarak daha fazla altın kazanabiliyorsunuz. Bir de ara sıra gelen özel mücadeleler var. Bu mücadeleleri maxlayarak da ödül olarak verilen altınları toplayabilirsiniz. Bir de özel görevler var. Bu görevler bazen sizlere yüksek miktarda altın verebiliyor. Çoğunlukla tekrar oynama görevleri, bir takımla oynama görevleri veya savaş kazanma görevleri olarak gelebiliyorlar. Oyuna her gün girerek bu tarz bir görev gelmiş mi diye kontrol edin. Bu görevlerin süreleri genelde bir iki gün olur ve o yüzden her gün kontrol etmeniz ve hızlıca tamamlamanızı öneriyorum.
Oyuna para yatırıyor musunuz? Eğer yatırıyorsanız şu özel tekliflere de bir şans vermenizi önerebilirim. Bazılarının değeri çok düşük olabiliyor ama gözlemlerime göre seviye atlama tekliflerinin elmasınıza göre verdiği altın sayısı fena değil. Ancak oyuna para yatırmıyorsanız hiç sorun değil çünkü altınları mega kutulardan da kasabiliyoruz. Biliyorum mega kutular kaldırıldı ancak gelecek bir etkinlikte tekrar geleceği Supercell tarafından duyuruldu. Eğer şanslıysanız mega kutulardan binin üstünde altın çıkarabiliyorsunuz. O yüzden eğer gelecekte tekrar mega kutu etkinliği gelirse kasabildiğiniz kadar mega kutu kasmanızı öneriyorum. İsterseniz şimdi de çoğu kişinin farkında olmadığı ve doğru kullanılırsa gerçekten dehşet miktarda altın kasılabilecek komplike yöntemlere geçelim. Aylık finalleri izleyerek ücretsiz altın ve star hediyesi kazanabileceğini biliyor muydunuz? Her ay Brawl Stars'ın e-spor sitesinde aylık final maçları oluyor ve biz o maçları izleyerek puan kasıp ücretsiz ödüller kazanabiliyoruz. Videonun açıklama kısmında verdiğim siteye Supercell I D'nizle giriş yaptığınız zaman ödüller kısmına girin ve burada kazanabileceğiniz tüm ödülleri göreceksiniz. Ödüller puan kastıkça açılıyor ve puan kasmak için yapmanız gereken şey en alt kısımdan tahmin yapmak veya maçlar gerçekleşirken canlı yayında izlemek ve anketlere yanıt vermek. Eğer sürekli bu siteden yararlanırsanız uzun vadede ödüller birike birike oyun içi altın, star hediyesi ve daha birçok ödül kazanabilirsiniz. Star hediyesi demişken hepimiz Mega Kumbara'nın varlığını unuttuk değil mi? Bazı kulüpler Mega Kumbara'yı bazen hiç kasmıyor, verdiği ödülleri çöp gördükleri için. Ama bence bu doğru değil. Sonuçta Mega Kumbara'da ücretsiz altın kasmanın bir yolu. Size aktif bir şekilde Mega Kumbara kasan kulüplere katılmanızı öneriyorum. Eğer kulübünüz Mega Kumbara'yı fullerse bir miktar altın, güç puanı, mücevher ve yirmi adet star hediyesi açabiliyorsunuz. Hatta şanslı olursanız star hediyelerinizden ekstra altın da çıkartabilirsiniz. Ayrıca eğer videoyu buraya kadar izlediysen abone olup bir like atarsan beni çok mutlu edersin. Peki o zaman şimdi gelelim altın kasmanın en iyi yoluna. Altın kasmak için en iyi yol ustalık kasmak. Hatta şimdi söyleyeceğim şeyleri dinlerseniz garanti ediyorum bir saat içinde yedi binden fazla altın kasabileceksiniz. Büyük ihtimalle çoğu karakterinize hiç ustalık kasmadınız. İşte bu yüzden şimdi vereceğim taktiği iyice dinleyin. İlk olarak efsanevi veya gizemli karakterlerimizle başlıyoruz. Bunların hepsini en düşük ustalık bronz bir kademesine getirmemiz gerekiyor. Çünkü getirdiğimiz zaman karakter başı ücretsiz bin altın kazanacağız. Ama gümüş ikideki iki bin altını görüp henüz heyecanlanmayın. O kademeye kasmak için çok fazla zaman alıyor. Bunun yerine karakterlerimizi bronz bir yaptığımız zaman hemen bir sonraki karaktere geçiyoruz ve o karakterimizi de bronz bir yapıyoruz. Efsanevi ve gizemli karakterlerimizin tamamını bronz bir yapana kadar bu şekilde devam edin. Yaptıktan sonra tüm ödülleri alınca eğer tüm karakterleriniz açıksa tamı tamına otuz altı bin ücretsiz altın elde ettiğinizi fark edeceksiniz. Şimdi ise kalan karakterlerinize bronz bir kasmaya başlayın. Onlar da size karakter başı yedi yüz elli altın verecek. Peki diyelim ki tüm karakterlerinize bronz bir kastınız. Şimdi ise gümüş iki kasacağız. Savaşçılarınıza girip ustalığa göre filtreleyin ve buradan gümüş ikiye en yakın karakterlerinizi bulun ve sırasıyla hepsini gümüş ikiye kasın. Eğer tüm karakterlerinizi gümüş ikiye getirirseniz toplamda kazanacağınız altın miktarı büyük ihtimalle kırk elli karakteri maxlamanıza çok rahat yetecektir. Ama sakın şu tuzağa düşmeyin. Videonun başında da dediğim gibi altınlarınızı Yalnızca seviye basmak için kullanmanızı öneriyorum. Aksesuar, yıldız güçleri veya hiper şarj açmak için değil. Peki bunları nasıl elde edeceğiz? Bunun sadece iki tane yolu var. İlk yol star hediyesi açmak. Gizemli veya efsanevi star hediyelerinden aksesuar veya yıldız güçleri çıkabiliyor. İşte bunun için kasabildiğimiz kadar star hediyesi kasmamız çok önemli. Siz karakterlerinizi maxladıkça star hediyelerinden o karakterler için ufak ufak aksesuar ve yıldız güçleri çıkacak. İkinci yol ise ara sıra dükkana gelen özel teklifler. Ben size elmasınız karşılığı aksesuar ve yıldız gücü almanızı önermiyorum. Ancak aynısı hiper şarjda için geçerli değil. Eğer yetmiş dokuz taşa hiper şarj teklifi görürseniz anında alın. yetmiş dokuz elmas karşılığı beş bin altınlık bir şeyi almış oluyorsunuz ve bu muazzam bir teklif. Ancak ve ancak tüm karakterlerinizi maxladığınız zaman altın ile yıldız gücü, aksesuar, hiper şarj veya eşya satın alın. Bazıları altınları ile kostüm almayı da tercih edebiliyor. Ancak tüm karakterleriniz, yıldız güçleriniz vesaire maxlanmadan sakın bu kostümleri almayın. Bu kostümler yalnızca altınları çok fazla artan oyuncular için getirildi. Bu kostümlerden birini almak yerine bir tane karakterinizi maxlayabilirsiniz. Ama bazılarınız sorabilir ki dükkanda elmas karşılığı buradaki teklifler değer mi diye. Cevabını öğrenmek için şu anda ekrandaki videoya tıklayabilirsiniz. Görüşmek üzere.